Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Görevlinin yaptığı gibi bir genelge gereği <clears throat> ne yazık ki bir tanımlama var ve bir tek çelenkle tören yapılıyor. Bu yıllar önce, yaklaşık 9-10 yıl önce alınmış bir karar. Yanlış bir karar. Bu karardan geri dönülüp gerçekten bayramların tüm toplum katmanlarının bir araya gelip beraber kutlandığı bir biçime dönüşmesi gerekiyor. Buradan çağrı yapıyoruz. Bayramlardaki bu tören düzensizliğini lütfen giderin. Yani düşünsenize İstanbul'dan, yani İstanbul kentinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak ben buraya genelge gereği çelenk koyamayacağım. Ben 16 milyon İstanbul'u temsil ediyorum. Ya da siyasi partiler, işte Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti ve diğer partiler koyamayacak. Bu olmaz. Bunun düzeltilmesi lazım. Günün konusu tabii ki bu değil. 16 Mayıs'ta İstanbul'dan büyük umutla yola çıkan önderimiz Mustafa Kemal Atatürk gerçekten büyük baskı altında, büyük yılgınlık içerisinde, yokluk içerisindeki bir halkı büyük bir inançla yola çıkartmış, kurtuluş mücadelesi verilmiş ve ardından güzel cumhuriyeti bize emanet etmişler. Hem Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve o dönemde bu büyük mücadelenin içinde olan bugünkü 83 milyonun bütün atasının, dedesinin, ninesinin, şehitlerimizin, gazilerimizin hepsine büyük borcumuz var. Ruhları şad olsun. Hepsini minnetle anıyoruz. Umut ederiz bu bayramların kutlanma biçimini de en güzel şekliyle bir arada, yani devletimizin bütün kurum ve kuruluşlarının, siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının bir arada olduğu bayram kutlama nizamını bir an önce getirmelerini diliyorum. Bence bunu halk da istiyor. Tekrar bayramımız kutlu olsun.